Düğün gününde gelin yüzünü örtmektedir. Herkes gelinin yaşlı ve çirkin olduğunu düşünür ve yüzünü görmek için ısrar eder. Kadın onları duymuyormuş gibi davranır. Bu durum adamı çok utandırır ve sonunda kadının yüzünü kapattığı yelpazeyi zorla alır. Gelinin yüzü ortaya çıktığında herkes hayran kalır. Çünkü o şehirleri ve ülkeleri yıkacak kadar güzeldir. Ertesi gün kadın adamın ailesiyle birlikte mahjong oynar. Ancak beklenmedik bir şekilde kadının mahjong becerileri son derece iyidir ve oyunu defalarca kazanır. Herkes hazırlıksız yakalanır. Kayınpeder öfkeye kapılır ve oyunu bırakır. Daha sonra kadını yalnız başına yanına çağırır. Bu durum kadını oldukça gerer. Fakat beklenenin aksine kayınpeder ona mahjong oynamanın sırrını sorar. Kadın daha cevap veremeden adamın kardeşi gelir. Kadının mahjong oynadığını görür ve onun zarif, hanımefendi bir genç kadın gibi davranmadığını söyleyerek suçlar. Ardından onu küçük düşürmek amacıyla bir resim yarışması teklif eder. Kadın fırça seçerken tereddüt eder ve kimse ondan umutlu değildir. Sonunda büyük bir fırça seçer. Kadın fırçayı eline alır ve düşünür. Bu sırada herkes onu tekrar alaya alır. O ise aldırış etmez, fırçayı alır ve kağıt üzerinde hareket ettirmeye başlar. Kimse ne çizdiğini anlayamaz. Adamın kardeşi kadını küçümser ve onun sadece kendini beğenmiş bir yalancı olduğunu söyler. Kadın hiç sinirlenmez. Ardından altın tozunu alır ve tuvalin üzerine serper. Bu hareketi herkesi şoke eder. Peki sen kadının yaptığı resim hakkında ne düşünüyorsun?